Evet arkadaşlar, hepinize merhabalar. Ben tarih öğretmeniniz Muhammet Demir. Bugün İzmir'in işgalini işleyeceğiz. 15 Mayıs 1919. Şimdi 15 Mayıs 1919'a giden sürece hep beraber bir bakalım. İzmir ve çevresi gizli anlaşmalarda daha önce biliyorsunuz İtalya'ya verilmişti. Ancak İngiltere Ege bölgesinde, Ege ve civarında güçlü bir İtalya istemediği için orayı İtalya'dan daha güçsüz bir devlete verme ve onu daha kolay kontrol etme amacındaydı. Ve bu devlet Yunanistan olacaktı. İngiltere İzmir'i gizli anlaşmalara uymayıp Yunanistan'a verdi. Yunanlılar Paris Barış Konferansı'nda daha önce İzmir'de Rumların daha fazla olduğu iddiasını dillendirmişlerdi. Yunan Başbakan Venizelos Paris Barış Konferansı'ndan istediğini aldıktan sonra 15 Mayıs 1919'da İzmir'i işgal emri verdi. Ve Yunanlılar Zito Venizelos, Zito yaşasın gibi bir anlamı var. Zito Venizelos sloganlarıyla İzmir'e çıktılar. Ve İzmir işgal edildi. 48 saat içerisinde 2000'den fazla Türk öldürüldü. Bu işgal sırasında işgale karşı gelmeye çalışan Albay Süleyman Fethi Bey Yunanlılar tarafından şehit edildi. Bu sırada Hukuku Beşer gazetesinin yazarı Hasan Tahsin de işgale ilk kurşun sıkanlardan birisi oldu. O da yine aynı yerde hayatını kaybetti. Türk halkı Yunanların İzmir'e çıkmasıyla işgallerin geçici olmadığını anladı ve direnmek için örgütlenmeye başladı. Bu örgütlenmeler bir diğer videomuz olan cemiyetler konusunda tekrar geçecek. Bu yüzden önemli. İzmir'in işgali milli bilinci oluşturma açısından oldukça önemlidir. İşgal sırasında İzmir'de ne olup bittiğini öğrenmek isteyen Milletler Cemiyeti ise bölgeye Amiral Bristol'ü gönderdi. Bristol kendi adını verdiği raporda şunu iddia etti. Türkler İzmir'de Rumlara kötü davranmamaktadır. Aksine Yunanlılar Türklere kötü davranmaktadır. Ve Türkler Yunanlılar karşısında zayıf düşmektedir. Yunanlılar bölgede Türklerden daha azdır ve Türk nüfusu sistemli bir şekilde azaltılmaya çalışılmaktadır adlı bir rapor vermiştir. Amiral Bristol'ün İzmir'in işgali nedeniyle verdiği bu rapor İzmir'in işgalinin haksızlığını ve Türklerin milli mücadelesinin haklılığını koyan ilk uluslararası belgedir. Bu genellikle sorularda çıkıyor. Unutmayın, tekrar ediyorum. Amiral Bristol raporu İzmir'in işgalinin haksızlığını, milli mücadelenin haklılığını ortaya koyan ilk uluslararası belgedir. Bu arada şunu da söylemek gerekiyor. Burada Hasan Tahsin dedik. Hasan Tahsin Hukuku Beşer gazetesinde çalışıyor ve diğer adı, gerçek adı Osman Nevrez'dir. Kendisi gazetede takma isim kullanıyor. Bu dönemde gazetecilerin birçoğu takma isimlerle yazılar yazıyor. Baskı olduğundan dolayı her yazıyı yazamıyorsunuz. Bu nedenle Osman Nevrez de Hasan Tahsin adını kullanıyor. Evet, İzmir'in işgali konusunda böylece bitiriyoruz. Kendinize çok çok iyi bakın. İzmir'in işgaliyle ilgili olan soruları çözmeyi unutmayın. Bir sonraki videoda görüşürüz.